Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Fall Guys oynuyoruz. Bugün de ananasım. Her gün farklı. Biliyorsunuz öyle bir söz vermiştim size, her gün farklı. Bugünlerde ananasım diye tansiyonum çok düşüyor. Bu arada kulaklığı çıkarma sebebim e, kulaklığın hmm, affedersiniz ama yani kulaklığı çıkartmak zorunda kalıyorum. Çünkü kulaklığı düzeltmem gerekiyor. Yani kırış bırış başladım. İlk ikinci elim. İlk el ısınma için şey yaptım. Hadi bakalım. Bismillah. Oğuzhan Kılınç. Ee, onun da kanalına abone olabilirsiniz. Halil Kerim, Enes Beyler ve Elma Oyunda. Bunların kanalına abone olursanız çok sevinirim bu dördünün. Elma Oyunda uzun zamandır video atmıyor, o da atacak artık. İnşallah. Rainbow. Şu patır patır düşmelerini çok seviyorum. elli sekiz kişi başlayıp kırk üç kişi kaldı. Bu arada bu ananasın bir özelliği var takımlarda, yani böyle değişik bir renk alıyor. O çok hoşuma gidiyor. Evet, sondaki kapıyı göremedim. Bakmayı unuttum. Hayır. Aslında bakın böyle şort da giyebilirim ama ben kutu kola şeyini giyeceğim. Allah sizi ne yapmasın. Şerefsizler.
Oy, iyi uslandım. Buradan da zor zor zar geçtik. Yetiştim. Bugün toplam dört video gelebilir. Takımla gelse de görseniz. Şu an önceki elini aynısı gidiyor. Aynısı. Bir tek DoorDash gelmemişti. Onun yerine Hit Parade gelmişti. Şu an öyle gidiyoruz aynı. Maymun. Sarılalım. Sarılırım. Sarılırım. Bırak. Elma, karpuz. At. Elma, karpuz. Karpuz buradaydı değil mi lan? Hı. Kiraz, üzüm, karpuz. Karpuz. Üzüm. Lan! Lan! Lan düşüyorum. Ay. Kiraz, elma, karpuz, muz, üzüm. Kiraz, elma, karpuz. Kiraz, elma, karpuz, muz, üzüm, portakal. Aba! Şerefsizler. Hepsini bulacağım lan. Hepsini tak. Hepsini bulacağım anasını satayım. Neyse arkadaşlar, şunu da alayım. Hoşuma gider. Bugünlük videodan bu kadar olsun. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.